Arkadaşlar şimdi Barbie'nin geldi, onu açacağım. O sultan geldi. Nereden? Şuradan açacağım. Tamam benim. Bye bye. Arkadaşlar şimdi çocuğu çok heyecanlıyım. Acaba ne yapacağım? Biz falan koyduk. E, buralara basınca da öyle sabah, e, şarkı, alarm, bir de gece şeyleri yapıyor. Şimdi çözüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bunu ama çok yoruldum. Şimdi size bunun özelliklerini göstereceğim. Bu sabah, sabah olunca böyle oldu. Böyle ışıkları tutuyor. Bu açtı. Müzik. Ben buna coşuyoruz. Bu da ayrı. Ama müzik değiştirebiliyoruz. Şuna basınca. Böyle. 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 Beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizinle oynayan arkadaşlar. Bye bye.